Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar çok harika, doyurucu, pratik bir kahvaltı tarifi vereceğim. Göbük tarifi. Çok eski bir tarif, annelerimizin yaptığı bir tarif. Ama çok lezzetli. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. İlk önce 4 tane yumurtamı derin bir kaba kırmakla başlıyorum. Bir miktar da tuz ilave edip iyice çırpıyorum. Ve başka bir kapta 1 su bardağı sütümü, 2 yemek kaşığı unu, 1 yemek kaşığı nişastayı iyice çırpıyorum. Hiç topaklanma kalmayacak şekilde. Ve 2 çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum ve yine iyice çırpıyorum arkadaşlar. Ve çırptığım yumurtayla birleştiriyorum ve yine iyice çırpıyorum. Ve tavamı ocağa alıyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı eritiyorum, kızdırıyorum. Yaptığım karışımı tavanın içine döküyorum. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Devamlı kenarlarından bakıyorum arkadaşlar. Kapak yardımıyla çeviriyorum ve diğer tarafını pişiriyorum şimdi de. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum arkadaşlar, devamlı bakaraktan. Ve her iki tarafı da pişti. Şimdi servis tabağına alıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir tarif oluyor, doyurucu. Eğer çocuklarımız yumurtayı sevmiyorsa bu şekilde yedirebiliriz. Ve ayrıca pazar kahvaltılarına yapılacak en güzel tariflerden bir tanesi. Şimdi istediğimiz şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.